Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, hedonizm. Hedonizm, zevk ilkesi ve mutluluk arayışı. Hedonizm, antik Yunan filozoflarından biri olan Epikuros'un öğretilerinden türemiş bir felsefi akımdır. Temelde, yaşamın en yüksek değerinin zevk ve mutluluk olduğunu savunur. Bu videoda, hedonizmin kökenleri, temel prensipleri ve çeşitli türleri üzerinde durulacaktır. Hedonizmin kökenleri. Hedonizmin temelini atan Epikuros, insan hayatının amacının, ağrısız ve zevkli bir yaşam olduğunu öne sürmüştür. Ona göre, mutluluk, bedensel ve zihinsel hazları maksimize etmekle elde edilir. Ancak, bu sadece anlık zevklere değil, uzun vadeli huzura da odaklanır. Hedonizmin temel prensipleri. Hedonizm, iki ana kolda incelenebilir: niceliksel hedonizm ve niteliksel hedonizm. bir Niceliksel hedonizm. Bu yaklaşım, mutluluğun miktarını ön planda tutar. Yani, daha fazla zevk almak ve acıyı minimize etmek en yüksek değeri oluşturur. iki Niteliksel hedonizm. Bu yaklaşım, zevklerin türünü vurgular. Kaliteli, derin ve anlamlı zevklerin peşinde koşmak, yaşamın anlamını artırabilir. Hedonizmin türleri. bir Epiküryanizm. Epikuros'un öğretilerine dayanan bu tür, ılımlı bir hedonizm biçimini benimser. Zevklerin doğru bir şekilde seçilmesi ve aşırılıklardan kaçınılması önemlidir. iki Bentham'ın utilitarizmi. Jeremy Bentham, eylemlerin toplam mutluluğu maksimize etmeye yönelik olması gerektiğini savunur. Toplumsal düzeyde genel mutluluğun artırılmasını hedefler. Eleştiriler ve tartışmalar. Hedonizme yöneltilen eleştiriler arasında, sadece anlık zevklere odaklandığı, uzun vadeli hedefleri ihmal ettiği ve mutluluğun subjektif bir kavram olduğu gibi görüşler bulunmaktadır. Ayrıca, bir eylemin toplam mutluluğu artırmak yerine bireysel mutluluğu artırması gerektiği konusundaki tartışmalar da mevcuttur. Sonuç olarak, hedonizm, yaşamın anlamını zevk ve mutluluk üzerinden tanımlayan etkileyici bir felsefi akımdır. Ancak, bu ilkenin uygulanması ve değerlendirilmesi konusundaki çeşitli görüşler, filozoflar arasında dikkate değer tartışmalara yol açmıştır. Bu videoda sizlere hedonizm hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.